Değerli hemşerilerim, bugün sizlere sadece siyasi bir kararımı değil, yüreğimde uzun süredir taşıdığım bir iç muhasebenin sonucunu paylaşmak üzere karşınızdayım. Göreve geldiğim günden bu yana tek bir amacım oldu. O da bana güvenen, oy veren ya da vermeyen tüm vatandaşlarımıza layık olmak, adaletli ve samimi bir yönetim anlayışıyla ilçemize hizmet etmekti. Bu yolda yürürken siyasi kimliğimi hiçbir zaman bir duvar gibi kullanmadım. Ancak zamanla içinde bulunduğum siyasi yapının çabalarımı, emeklerimi ve çalışmalarımı yok sayması, değersizleştirmesi ve sahip çıkmaması benim vicdani duruşum ve temsil ettiğim değerlerim ile uyuşmadı. Bu süreci kolay yaşamadım. Bana kurulan kumpasları, tehditleri, şantajları ve baskıları defaten üst mercilere ilettim. Fakat onlar Altınova'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni yoktan var eden belediye başkanlarına değil de seçim için sonradan partiye üye olmuş, partili oldukları bile meçhul olan kişilere sırf küçük hesapları bozulmasın diye yaptırımda bulunma basiretini gösterememesi, mevcut siyasi parti için emek vermenin beyhude olduğuna karar vermeme sebep olmuştur. Değer gördüğümü hissetmediğim bu süreçte çok düşündüm, çok konuştum, çok kırıldım, sustum, dinledim ama en çok da halkımı düşündüm. Söz verdiğim gibi onların hak ettiği şekilde bir yönetim anlayışını ve Altınova'ya hizmet etmeyi sürdürmenin yollarını aradım. Ve bu amaçla yol yürüyebilmem için bir değişim gerekiyordu. Altınova'mızın kronikleşmiş, çözüm bekleyen elzem konuları vardır. Bu konulara bir an önce adım atılmalı ve vakit kaybedilmemelidir. Bu kıymetli zaman şımarıklığa, kaprise, egolara ve iç çekişmelere heba edilmemelidir. Bu sürecin bu şekilde devam etmesi sizlere ve bu göreve ihanet olurdu. Benim tarafım halktır ve hizmettir. Ve halkın yanında halk için çalışan bir anlayış neredeyse ben de oradayım. Bu kararı almamda kişisel menfaatlerim değil, halkımızın ihtiyaçlarına hizmet etmek ve sorunlarına sahip çıkma bilinci belirleyici olmuştur. Bu anlayışla bugünden itibaren yoluma AK Parti ile devam edeceğimi bildirir, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım.